Savunma uzaklaştıramıyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber televizyondan maç özetlerini izleyeceğiz arkadaşlar.
Bu vuruşta Sam Morsy topu ağlara yolluyor.
Hadi izleyelim, ben koltuğuma geçip maçlarını hepsini izleyeyim arkadaşlar.
yetmiş üçüncü dakikada Wigan öne geçiyor.
Şu an bir maç var. <clears throat>
Sam Morsy'nin attığı golle.
Adamlar gol atmış. bir sıfır öndeler. Wigan mıdır nedir? Öyle bir takımın ismi herhalde. Wigan gol attı.
Bir türlü uzaklaştıramadı savunma.
<clears throat>
Morsy perdeyi açtı.
Arkadaşlar gol attı. Wigan takımı.
Ve Wigan West Bromwich Albion deplasmanında sürpriz bir galibiyet alıyor.
Maç bitti arkadaşlar. Evet, takım Wigan'mış. Kazanmış arkadaşlar takım. bir sıfır.
Fulham, Preston North End'le karşı karşıya.
Fulham Preston North End maçı arkadaşlar.
İkinci sıradaki Leeds United'ı takibe devam ediyor Fulham.
İzleyelim bakalım nasılmış. Bütün maç özetleri bitsin, sonra da video bitecek arkadaşlar.
altmış puanda girdiler bu haftaya.
Preston North End adı çıkıyor. <clears throat>
Orta alanda kazanıyor topu ev sahibi ekip.
Digiturk'ten izliyoruz arkadaşlar bu maç özetlerini. Digiturk var çünkü Miraçların evinde.
Cavaleiro yaptı ortasını.
Miraçların evindeyim ben. Onlarla misafirliğe gittim.
Mitrovic.
Bir gün onlarda kaldım.
Müdahale geldi savunmadan. Korner.
Büyük bir ihtimal bugün eve döneceğim. Arkadaşlar. Nasıl acaba? Merak edelim maç nasıl bitecek. Hiçbirini izlemedim arkadaşlar bu arada maçın.
Köşe vuruşu kullanıldı. Ters bir kafa Dave Nugent'tan.
Hiçbirini. Attılar arkadaşlar.
Öne geçiyor Fulham.
Fulham attı.
Tecrübeli golcü bu kez kendi ağlarını buluyor.
Kendi kalesine atmış arkadaşlar.
Nugent'tan ters bir kafa. Fulham önde.
Ters bir kafa.
Scott Parker, Fulham'ın teknik direktörü.
Topu ağlarda arkadaşlar. Maç özetleri bitince bir şeylere daha bakarız. Güzel şeyler varsa onları da izleriz arkadaşlar.
Serbest vuruşu Harrop kullandı. Kafa savunmadan korner kazanıyor Preston North End.
Korner arkadaşlar. Preston North End korner kullanacak.
Preston North End çok adamla gidiyor Fulham ceza alanına.
Vur, iyi vurur. Vuramadı.
Ve eksik yakalanıyor defansta.
<clears throat> Karşı atak arkadaşlar. Fulham çok iyi yakaladı.
Cavaleiro müthiş bir koşu yaptı içeriye.
Pas.
Aldı topu. Bencil davranmadı. Aboubakar Kamara.
Evet arkadaşlar iki sıfır.
doksanıncı dakikada fark ikiye çıkıyor. Fulham rahatlıyor. Kamara'nın golü.
Gol arkadaşlar.
Fulham iki sıfır mağlup ediyor Preston North End'i.
Çok güzel oynamış. Kimin maçı? Cardiff City Brentford.
Cardiff City Brentford'la karşı karşıya geliyor. Bir korner, Luka Racic Brentford'u öne geçiriyor.
Gol. Brentford.
beşinci dakika bir sıfır.
Öne geçti arkadaşlar Brentford takımı. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız
Thomas Frank, Brentford'un Danimarkalı teknik direktörü Bryan Mbeumo.
like'a gömçürün arkadaşlar. Bu videolardan çok gelebilir.
Harika bir free kick.
Belli değil arkadaşlar.
Fark ikiye çıkıyor. on üçüncü golü bu sezon yirmi yaşındaki Fransızın.
Tadilat olduğu için sesler geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Uzun bir taç atışı kullanacak Will Vaulks.
Şöyle biraz daha görün de tam görüyor musunuz zaten.
Galler'de yoğun yağış var.
Evet arkadaşlar böyle görün.
Vaulks gönderdi içeriye. Oyun devam ediyor. Bir kafa direkten döndü top.
Kafa direkten döndü arkadaşlar.
Callum Peterson
Bu maç bitsin, başka şeylere bakarız.
direkten dışarıya.
Başka şeyler yoksa da bu, bu şeyleri izlemeye devam ederiz arkadaşlar.
Sanderson
Sonra videoyu bitiririz.
yatarak müdahale ancak orada yerde kaldı Norgard.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da Digiturk kumandası arkadaşlar. Çok güzel bir kumanda gerçekten. Pahalı kumanda bir de. Gerçekten pahalı kumandalar.
İşte burada Vaulks ve Norgard arasında yaşananlar.
Digiturk kumandaları pahalı oluyor.
Farkı bire indirmek için geliyor Cardiff City. Güzel paslaşmalar.
Pas çok güzel.
Adomah ortayı yaptı. Kafa vuruşu Junior Hoilett.
Çok güzel arkadaşlar. Harika vurdular. Harika oynadılar. Ve golünü attılar arkadaşlar.
otuz dördüncü dakika iki bir.
Bugünkü üçüncü videom arkadaşlar bu video. Miraç da arkada uyuyor.
Uzun bir taç yine Vaulks'tan. Arka direğe geldi.
Uyandı bana bakıyor şimdi.
Kafa vuruşu Joe Ralls.
Aha adamlar beraberlik yaptı.
İlk yarının son anlarında iki sıfırdan iki ikiye geliyor Cardiff City.
Aa, Cardiff City yine geliyor arkadaşlar. Bunlar galiba geri dönecek herhalde.
Vaulks sağ kanada bıraktı.
Adam orada bomboş.
Ters bir dokunuş.
Aha yedi.
Büyük bir fırsat ama dışarıya atıyor Joe Bennett.
Aa yemedi. Adam bom bomboş kaleye atamadı arkadaşlar.
Yine uzun bir taç Vaulks'tan.
Taş kullandılar. Penaltı.
El oynama itirazları, oyun devam etti. Yine penaltı bekliyor Cardiff'liler.
Bu penaltı. Adam iki, iki penaltıyı da vermedi.
Simon Hooper oyunu devam ettiriyor ve maç iki ikilik eşitlikle sonuçlanıyor.
Arkadaşlar maç iki iki bitmiş. Süper Lig maç özetlerine bakalım.
Crivelli müsait pozisyon dışarıya. Crivelli.
Alanyaspor Başakşehir maçından başladık arkadaşlar.
İlk tehlikeli atak. Duran toptan geldi Crivelli görüntüde. Efecan. Cisse kaptı topu.
Aha hata yaptı.
Cisse ceza alanı içine girdi. Cisse.
Çıkartıyor gol pozisyonu.
Lan bu golü nasıl atamadın ya?
Mert son anda topu dışarıya gönderdi, korner.
Başakşehir iki sıfır yeniyor arkadaşlar bu maçı. altmışta bir tane adam atıyor.
Bakasetas pozisyonu yakalayan isim.
seksen dörtte de birini atıyor. iki sıfır yeniyor Başakşehir.
Orta ceza alanı içine. Kafa vuruşu savunma, kaleci Mert yakalıyor.
Başakşehir iyi takımı zaten. Trabzon'la Başakşehir bu sene yarışıyor arkadaşlar.
Savunmanın arkasına uzun bir pas. Sekerdi tehlike. Edin Visca gelişine vuruyor direğin dibinden dışarıya.
Şampiyonluk yarışında ikisi de. Dakika yirmi iki.
Sıyrıldı rakibinden, ceza alanı içinde Demba Ba yerden vurdu.
sekiz oldu.
Dışarıya gidiyor top.
Güzel vurdu arkadaşlar gerçekten.
Kaysara. Yerde faul, kart çıkacak.
yirmi yedinci haftanın maçları arkadaşlar bu arada.
Fernandez.
Futbol geri döndü.
Bir orta pozisyonu daha deneyecek.
Futbol geri döndüğü için de ilk hafta bitti arkadaşlar.
Verdi pasını. Juanfran ceza alanı içi. Karambol Mahmut. Top dışarıda. Bir elle oynama var düşüncesi.
Dakika kırk beş. Penaltı bence.
Seken top Edin Visca ceza alanı içinde.
Pas. Visca.
Edin Visca vuruşu kaleci.
Visca kaleci.
Cisse çekti topu, yerde kaldı, faul, kart çıkacak. Başakşehir'de ilk sarı kart Crivelli'ye.
Bu haftanın en çok topla oynayan takım Beşiktaş'mış arkadaşlar.
İrfan Can onun ortası ceza alanı içine geldi.
yüzde yetmiş altı.
Crivelli vurdu kafayı. Demba Ba bıraktı. Gol pozisyonu son anda. Müdahale var.
Trabzonspor Ankaragücü Göztepe isabetli şut yedi.
Alex için önünde. Demba Ba. Seken top Demba Ba yerden gol pozisyonu.
Aha gol. Ama gol sayılmaz, faul.
Kale boş ve gol. İtirazlar var.
Konyaspor net gol pozisyonu beş arkadaşlar.
Faul var diyor maçın hakemi. Ali Şansalan faul var diyor.
Arkadaşlar Miraç da uyandı, bana gülüyor şimdi.
İrfan Can, kavisli orta, kafa vuruş ve top ağlarda gol.
Aha attılar. Aha.
Mahmut fileleri havalandırdı. Başakşehir bir sıfır öne geçiyor.
İsabetli baş. Başakşehir, ay Beşiktaş en fazla beş yüz yetmiş ikiymiş.
Kontrol İrfan Can'dan. Derinlemesine bir pas Demba Ba.
Aha yetmiş altıncı dakika.
Edin Visca ceza alanı içi.
Değil arkadaşlar.
Yerden müdahale var. Ali Şansalan o pozisyona bakacak şimdi. VAR'dan çıkacak karar.
Arkadaşlar Miraç uyanıyor. Aha penaltı verdi.
Penaltı. Edin Visca.
Vuruyor. Gol.
Visca Marafona ve gol. Müdahalesi var Marafona'nın, iki sıfır.
Arkadaşlar Başakşehir iki sıfır önde.
Edin Visca.
Kale Kuban en isabetli şut dört isabetli şut çekmiş.
Yardıma geliyor Mahmut.
Göztepe üç bir yendi Trabzonspor.
Perdeyi açan isim Demba Ba.
Liderlik yarışında en üst koltukta arkadaşlar.
Faul beklentisi var, avantaja bıraktı maçın hakemi.
Başakşehir de onu aynı puanla takip ediyor ama Trabzonspor averajı fazla olduğu için birinci sırada.
Fernandez onun ortası ceza alanı içine. Gol pozisyonu dışarıya. Ceyhun Gülselam. Ve doksan dakikayı bitiriyor maçın hakemi.
Arkadaşlar bu maç da bitti. Buna geçelim. Başka bir şey var mı?
Antalyaspor, Alanyaspor.
Payı Çelutska orada. Ufuk.
Şu an mı oynuyor bu? Canlı mı Miraç?
N'Sakala. N'Sakala gitmek istedi. Ufuk girdi araya.
Canlı mı bu? Ha bu ilk maç mı?
Freddy şimdi.
Yo, ikinci maç.
Yerde kaldı Freddy. Hakem müdahalenin topu olduğunu işaret etti.
Ya, hayır bu ikinci maç.
Oyunda sürüyor.
İlk maç Antalya'daydı.
Eren.
Hem şey neydi?
Podolski. Efecan'dan kurtuldu.
İlk maç Antalya'da zaten görmüyor musun?
Lukas Podolski geriye döndü. Çelutska.
E oğlum Alanyaspor doksan artı dağıtmıştı ilk golü.
Rakip alana yerleşti yine Antalyaspor.
Golü at. Niye Antalya'da hala maç? Alanya'nın stadı müsait değil herhalde.
Podolski bıraktı sol tarafa.
Anlamadım.
Eren orada. Karşısında Onur Bulut var.
Arkadaşlar.
Efecan'dan da destek gelmişti. Lukas Podolski yaptı ortasını.
E oğlum ama doksan, doksanıncı dakikada atmıştı golü Alanyaspor.
Freddy ceza alanında. Savunmadan müdahale var. Korner.
Ha ilk maç bu doğru ya.
Kenan ortalarıyla Antalya'nın işi çok kolay olmayacak.
bir sıfır sanıyorum ben. Ben bir sıfır gördüm arkadaşlar.
Çünkü Jahovic çıktı.
sıfır sıfırmış.
Freddy'yi o bölgede daha fazla görüyoruz.
Ben kör müyüm lan?
Hava toplarında çok etkili değil.
Arkadaşlar kör müyüm ben ya?
Lukas Podolski şimdi kullandı korneri. Çelutska gitmişti ön direğe.
Bakalım neler var da.
Junior Fernandes vurdu kafayı. Az sonra oyuncu değişikliği gerçekleşecek gibi görünüyor.
Başka bir şeyler, güzel bir şeyler yoksa bitiririz.
Gustavo Blanco oyuna girecek.
Neyse arkadaşlar bitirelim biz videoyu. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve hala abone değil kanala abone değil abone olmayı unutmayın, tamam ya yeter.
Hücum hattına bir takviye gelecek ev sahibi ekipten. Hamilton'dan pas Sinan'a. Sinan ceza alanında çevirdi içeri, şut, top dışarıda.
elli kere dedim zaten. Like atarsanız da çok sevinirim.
Ersan Adem Gülüm.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.
İlk defa sıfıra kadar Sinan indi. Geriye